Ceza da yiyip duruyor zaten. Motorumuz da bozuluyor. Ben ne yapayım da? Ben ne yapayım? Ben size soruyorum. Ben ne yapayım? Evet arkadaşlar, herkese merhaba, hepiniz yepyeni bir motovlog videosu hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yolda anlatayım. Belki dedim yüzümü özlemişsiniz. Haksızsam haksızsın de. Teşekkürler. Bugün arkadaşlar ilk önce sanayiye gidiyoruz arabamıza bakmaya. 2 gündür. Dün geldi daha doğrusu ustamız. Bugün çarşamba. Bugün perşembe. Bu videoyu izlediğiniz gün cuma. <laughs> Oradan doğru büyük ihtimalle orijinal egzozumuzu taktırmaya gideceğiz. Çünkü biliyorsunuz ki motorumuz trafikten men. 2-3 hafta oldu ceza yiyeli. Bir türlü o işleri de halledemedim. Nedense artık o işlerden bıktım, usandım. Bugün bir orijinal egzozu takıp geri dönüş yoluna geçeceğiz ama yani garanti diyorum bak. Bak bunun altını çiziyorum. Garanti olmayacak abi. Olmayacak dayı. Olmaz dayı. Olamaz. İmkansız. Bugün olmaz. Aa. Bugün o orijinal egzoz takılmayacak dayı. Yalnız muayeneye giderken muayene randevusu da almadım, o yüzden bugün takılıp takılmayacağı hakkında belli olmadığı için. Makine uçuyor be, uçak be. <laughs> Harbi makine uçak ya. Bugün gönül isterdi ki bir yıkama videosu çekmek, öyle bir gazlamak ama yapamıyoruz arkadaşlar maalesef. O yıkama videosunu çekemiyoruz çünkü hava çok soğuk. Hiç yıkayasım da yok. Bugün inşallah çevrilmeyiz. Etraf çok sakin gibi. Ananı satacağım şimdi ha. Lan zincir kırıldı zannettim, aklım çıktı. Lastik mi patladı? Uy, ne oluyor lan? Abi ben 1-2 hafta var ya motora binmediğim zaman hep bir korku oluyor ya. Kontrek şerit böyle bir yalpa yaptı. Ulan dedim lastik çıktı herhalde. Veya lastik patladı. Polis mi o? Değil herhalde de o da olabilir. Dur bakayım ya. Yok. Dayı aklımızı aldım ben. Baksana aşağı çakar. Zaten daha yeni yedik ceza. Aslında yine iyi dayandım ha. Motoru aldım oğlum. <laughs> Ben şuradan kendimi yan yola atayım arkadaşlar. Geçenlerde yan yola atmayı unuttum buradan. Bayağı bir dolandık. Çevirme mi yok? Ya sus. Çevirme çevirme diyorum, ondan sonra arkadan geliyorlar, alıyorlar. Kendi kendime kızıyorum. Ben kafayı yedim iyice ya.
Oha, yola bak lan. Yalnız tam uçmalıkmış ha. <laughs> Az daha hızlı gitsem demek ki. Şu serçe parmağımda geçen günü bir tırnağımı koparttım yan tarafından. Abi kopartmaz olaydım ya. Parmağım şişti. Şu an hatta eldiveni taktım diye de acıyor. Aga be. Arabamızın halı. İsmail Ustam kolay gelsin.
Oo, hoş geldin hacı.
Hoş bulduk. Beyler kolay gelsin.
500 tane abone geldi, 500 de geri çıktı.
<laughs> Cimcik gibi dizmişsin abi.
Bu senin, onlar senin.
Bu benim.
He, topluyorum yavaş yavaş.
Arkadaşlar arabamız paramparça. Ustam kaç günlük işi var?
En az 3 gün. En az 3 gün var ama yani yapılan işlemleri falan görmek istiyorsan şöyle yaklaştır.
Arkadaşlar burası komple.
Gömlek çakıldı. İçinin pistonları değişti. Siboplar tamamen gidikti. Siboplar değişti.
Buralar tıraşlandı.
Malzemeleri göster. Bunların hepsi motorun üzerine toplanacak işte.
Bu yağ kaçakları nereden yapıyordu?
Yağ kaçakları bu takım contanın içinde işte bak.
Ha, takım conta.
Bunların hepsini takıyoruz öyle. E sen oradan şimdi nasıl bastın da nasıl durdurdun? Motorun saat gibi çalışınca buradan alacaksın arabayı.
Değil mi sen? Peki bir yazılım atmamız yok mu?
Yo. Zaten motorunu yaptığımız zaman öyle pati çekme yok.
Zararlı mı?
Ani gaz verme yok.
Şey biraz
Çünkü gömlekler iyice ısınacak, sertleşecek, pistonlar gömleğe alışacak.
bir 1000 kilometre.
Yani bir bayan gibi kullanacaksın 1000 kilometre. Ondan sonra ne yapıyorsan yap.
Bayanlar öyle mi kullanıyor? <laughs>
Bayanlar hiç bağırtmıyor ki. Tın tın gidiyorlar yavaş yavaş.
Aynaya baka baka makyaj yapıyor.
Aynen. Arabanın önünü gördün herhalde.
Abi şey soracağım.
Heh.
Şimdi bu arabada bir ağır hasar kaydı var. Burası değişmiş, kaput değişmiş, bir de sol çamurluk değişmiş.
Ana arterler sağlam.
Ana arterlerde bir sıkıntı var mı?
Yok, hiçbir sıkıntı yok.
İşlem var mı?
Yani hiç işlem yok. Bak buralar var ya, kutu gibi el değmemiş buralara.
Güzel diyorsun.
Yani.
Şimdi ben bu arabayı birkaç ay önce uygun fiyata aldım.
Hı.
44 milyara aldım. Hatta videosunu çektim.
Görmüştüm ben, görmüştüm evet.
İnsanlar inanmadı. Arkadaşlar ucuz etin yanisi böyle oluyor işte. Ama şimdi ben bunu motoru yaptırsam da yine zarar etmiyorum şu an.
En az 10 sene kullanırsın.
Evet, bir de yani araç sıfır oluyor.
Tabii sıfır motor oluyor. Fıstık gibi kullanacaksın. Her 10.000 kilometrede bir yağını değiştireceksin. Motorun iç kısmı, dizayn çok temiz. Şaselerde, maselerde, alt traverslerde, beşiklerde hiçbir şey yok. Sadece dış saçlar. O da zaten 1-2 yaşındaki arabada bile dış saç bozulduğu zaman değişiyor ya da boyanıyor yani.
Olur ya. Yani. Ha, arka tarafı dur park halindeyken vurmuş. Evet arkadaşlar, maalesef Mustafa abinin işi var zaten, tek başına demiştim. Yarın veya haftaya pazartesi gelirim artık. Burada karşıda da trafik polisi var. Hiç göstermeyeyim. Motorumuz zaten biliyorsunuz trafikten men.
Çok sakin bir şekilde, böyle relax şekilde motoruma bindim. Kameranın bataryasını değiştirdim. Hiç sıkıntı yokmuş. Böyle panik yaparsan adam gel bakayım buraya der yani. Plakamızı da açık artık zaten. <laughs> Ay ay. Normal bir şekilde gidiyorum. Artık bir sonraki videoda egzozu takarız. O günü ben zaten randevu da alırım akşamına ama muayene istasyonları da uzak oluyor ya. Üf, muayene istasyonunu hiç sevmiyorum var ya. Şimdi normalde bizi hemen bakıp göndermeleri lazım ama bazen kıllık yapıyorlar, 2 saat bekletiyorlar orada. İnşallah haftaya öyle olmaz. Yani en az randevudan 2 saat önce orada olsam bile randevunda falan alıyorlar. Zaten muayene istasyonlarını biliyorsunuz. Hep bir sıra. Şuradan bir motopole de uğrayalım bari, gelmişken bir Güngören'e gidelim. Yani bu motorumuzdaki sıkıntıyı da haftaya inşallah çözeceğiz arkadaşlar. Ön takım, furş takımı, bilyeleri falan değişecek haftaya. Yani o bilyeleri dediğim arkadaşlar, o da para anasını satayım. Orijinali 1500 lira. Abi bu motor işi, araba işi bizi bitirdi be. Ulan süngere vurduk ya. Harbiden harca harca var ya. Ulan ne çektik be. Bu motoru da uygun fiyata aldım ya anasını satayım. Hep bu uğraş içerisindeyim ha. Ama inşallah kaplamadan sonra her hafta düzenli bir şekilde de yıkayacağım motorumu. Rahat olun. O zaman diyeceksiniz ki wow. Ben Karadenizliyim. Ulan ben PTT'ye gidecektim. PTT arabasını gördüm de aklıma geldi. Saat kaç acaba ya? Bunda öyle bir sıkıntı yok dayı. Gazı açıyorsun, tık arada kalmıyorsun. Dayı burada EDS var. Hiç sakata gelmeye gerek yok. Motorumuz 90 derece oldu. Öyle bir de Instagram'a hikaye atak lan. Yapıştır dayı. Oğlum ben akıllanmadım herhalde. Kırmızı ışıkta ara gazı veriyoruz ya. Aa dayı dayı siz ne yapıyorsunuz ya? Bum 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 bum. Aa egzoz korkutma challenge yapmadım ya. <laughs> Neden yapmadım? Neden? Unuttum. Hep unutuyorum. Bak kırmızı ışıkta geçti yerler. Araba. Orada bir yapıştırmam lazımdı yani. Sınırımız 90 herhalde, hızım da 90 da orada ya. Oğlum bir sakin ol lan. Allah Allah. Harbiden sakin olamıyor alet. Ananı satayım. Ben Karadeniz alacak beni. Alacak.
Harbi diyorum almadı. Yalnız arkadaki bir hareketlendirdi. <laughs> Hareketlendi, hemen gözlerimi kaçırdım oradan. Yola bakana baktım. <laughs> Ona da kafamı şöyle bir yaptım, selam verdim, geçti. <laughs> Oğlum ya. Yar ben Karadenizliyim, Karadeniz benim evim. Aa, bu arada yorumlarda gördüm. Ben ne zamandır Akdeniz şarkısını söylemiyorum. Hakikaten yani var ya, unuttuk neredeyse şarkıyı arkadaşlar. <clears throat> Ufaktan size bir beleş konser yapayım. Akdeniz akşamları bir başka oluyor. Hele bir de aylardan Temmuz ise bir başka, sahilde insanlar kol kola sımsıcak. Abi burada her zaman çevirme, oh be. Oh be. Burada var ya her zaman çevirme oluyor ha. Şimdi Bakırköy tarafında çevirme vardı. Geçen de öyle oldu. Az da Bokokorinko oluyorduk. Bugün bir risk aldım. Bu yola girdim. Bu sefer temizmiş. Yani işin kötüsü motor trafikten men arkadaşlar. Gerçi egzozdan da direkt bağlayabilir de yani trafikten men olduğu zaman herhalde mecbur bağlar yani. Sisteme girdiği zaman dayı ben bir sola girebilir miyim? Giremem. Aferin. Haftada 2 motovlog kesin gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kış tarifesine geçiyoruz artık. Normalde haftada 3 video atıyorum ama artık 2 videoyu düşürmem gerekiyor. Çünkü her gün dışarı çıkamıyorum. Sıkıntı oluyor. Ceza da yiyip duruyor zaten. Motorumuz da bozuluyor. Ben ne yapam da? Ben ne yapam? Ben size soruyorum. Ben ne yapam? Ben ne yapam? Şöyle bir gazlamayı mı özlediniz yoksa? Yakında. Bu bir fragman olsun. Fragman tadında pokunu çıkartma. <laughs> Yeter. <laughs> Trafik açıldı, rahatladım çünkü da. <laughs> Müzik dinliyormuş. Ulan beni gaza getirme, polis burada.
Yar sana küstüm. Var ya, motoru kapalı garajda tuttuğum için şunu hala da koymadılar. <laughs> Normalde motoru dışarıda bıraksam var ya, bunu hemen koyarlar ha. Gerçi bunun yedeği de var. AliExpress'ten aldım bu arada bunu da. Türkiye'de bulamadım. Bir ay falan sürüyor ama ya. Kargo sıkıntı bu AliExpress'in ama. Ufaktan bu videomuzun da burada sonuna gerek. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu tarzda motovlogların devamı için de bir de uçan tekme atın, bir like'ı yapıştırın. Paylaşırsanız da çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Yanında çıkan diğer videolara tıklayarak diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Kalın sağlıcakla. Buraya kadar izleyen kardeşlerimiz de yorumlara bir 1000 RR yapıştırırsa sevinirim.